Abi hadi senin yüzünden geç kalacağız. Yani ne geç kalması, daha kimse gelmedi, gel ya. Senin dolabın hangisiydi? Şu baştaki. Seninkisi hangisi? Dolabımı karıştırdım bir dur. Benimkisi galiba şurada, şuralarda falandı. Neyse ben çantamı astım. Seni burada bekliyorum. Sen de git koy çantanı. Ay burası değil ve benimkisi ikinci katta. Üf, tamam hadi ben de geliyorum o zaman seninle. Hı hı. Öf abi bir ikinci kat diyorsun, bir üçüncü kat diyorsun, bir birinci kat diyorsun. Nerede? Tamam tamam vallahi şaka. Abi biz boşu boşuna mı çıktık yukarı yani? Buralar, ay bu kız dolabı pardon. Ha bu benim dolabım. Abi bu ne? Dolap. İyi de abi dolap olduğunu görüyorum ama bu ne böyle, kitap falan yok, sadece abur cuburla dolu. Sen benim dolabıma karışma küçük velet. Neyse bu derse müdür de girecekmiş. Of müdür niye giriyor ya? Ne bileyim gel hadi. <clears throat> Çocuklar daha kimse gelmedi mi? Hocam gelecek de müdür hangi derste giriyor? Üçüncü derste falan girer çocuklar. Tamam hocam. <clears throat> O kanki gel. Geldim. Aa Karla ne yapıyorsun? İyi işte. Kimin yanına oturacak? Ay keşke üçlü otursak değil mi? Evet ama. Neyse ben şu kızın veya nereye oturayım ya? Ben şu kızın yanına oturayım o zaman. Tamam o zaman sen de gel Emine. Hı. Tamamdır. Evet şimdi çocuklar, benim şöyle işaretlediğim bölgeyi, yani yuvarlak için aldığım bölgeyi hemen defterlerinize yazıyorsunuz. Öf diyorum ki kantine mi gitsek? Aynen bence de gidelim. Üf, kantine niye gidiyoruz ki? Şuraya oturalım işte. Kanka gel ya, abur cubur falan alırız. Aa aslında kantine gitmemize gerek yok ki. Niye? Abimin çünkü dolabı abur cubur dolu. Gelin size göstereyim. Ama izinsiz dolabını kurcalayacağız. Boş verin ya. Göstereceğim şimdi size. Neredeydi abimin dolabı? Pardon. Burası abimin dolabı. Bu şekilde. Oha.
Ya. Dondurma her şey dolu yani. Öyle işte. Neyse gel. Siz niye benim dolabımın önündesiniz? Çıkın bakayım. Çık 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 çık. Tamam abi ya. Senin dolabın önünde değiliz bir kere. Aynen. Oha yani Dark. Ne? Dolabını diyorlar abi, dolabına. Dark değil canım, Mark. Ay isimlerinizi karıştırıyorum ben. Bir de hani Dark diye bir çocuk vardı ya. Kanka sen biliyorsun hani. Ne Dark'ı be? Ya hani kanka bir tane işte bizim tanıdığımız bir Dark var ya. İsimlerini karıştırın diyen abinle. Mark Dark yani. Çok benziyorlar. Siz benim dolabıma bakamazsınız. Hadi çıkın yani. Neyse ne işte. Ay abi bir şey diyeyim mi? Aşırı derecede zorbalıyorsun kızları. Zorbalamıyorum bir kere. Oha. Neyse hadi gidin. Bu arada Dark, bahsettiğim Dark bu okula da gelecekmiş. Of siz niye hep Dark hakkında konuşuyorsunuz? Kızım çok yakışıklı çünkü. Ne yakışıklısı ya. Ben erkeklerden iğreniyorum. Öf neyse hadi gelin kantine gidecektik hani. Aa bu ne? Birisi A artı almış. Öf git be. Kanka sen o kolay sınavdan nasıl düşük aldın ya? Üf, öyle işte. Abi ne var? Hani sen bizi zorbalıyorsun ya. Senin en kolay sınavdan bile kaç aldığını söyleyeyim mi? Karla sen neyin peşindesin? Ay. Sen neyin peşindesin abicim? Bir şeyin peşinde değilim. Evet. Abim en kolay sınavdan bile F aldı arkadaşlar. Alkış yapıyoruz abime. Oha yani. Yani şu ana kadar en kolay sınav. Susun be. Bu okulda sanki kolay sınav var da. Abi durun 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 durun. Nereye gideceksiniz siz? Kantine. Biz de geliyoruz. Kapatmayın. Oha. Üf hadi gelin. Gelsenize kızlar. <clears throat> Bir yere oturalım işte. Evet arkadaşlar, oyunda az önce bir bug oluştu ve gördüğünüz gibi kollara bakın. Ne oldu lan? Bir dakika. Aa. Tövbe tövbe. Emre nereye gitti? Bilmiyorum, neyse gel. <clears throat> Kantinci abla yok. Aman boş ver işte ya. Böyle bir şeyler alalım hemen. Gidelim. Parasını deseydik. Nereye gidiyorsunuz? Abi işte kantinci abla yokmuş. Biz de içeceklerimizi aldık. Gidiyoruz. Niye soruyorsun ki bunu? Üf, tamam. Tamam gidin hadi gidin. Çocuklar ne oluyor? Kavga ediyorsunuz galiba. Hayır hocam. Tamam o zaman kavga etmeyin. Bu hoca sağ olma. Sus ya, ne bileyim ben. Uf, biz bunların niye arkasından koşuyoruz, gel ya. Kanka alınmam, senin abin niye o kadar zorbacı? Sus ya, geçen de bir tane kızı zorbalamıştı. <sighs> Yani hiç sorma kanka. Neyse. Üf, dolabımda neler var? Saçımıza falan tarayalım mı? Aynen, bence de tarayalım. Tarayalım. Allık da var. Ama burada sürmeyelim. Zaten fırça da yok şu an yanımda. Bir meyve suyumu tutsana. Hoca görmesin de şimdi saçı taradığımızı yani. Karışamaz ki. Bakayım nasıl oldum. Çok... Zaten saçım güzeldi ki niye tarıyorsun ki? Yani hani tarıyorsun. Öf, boş ver. Gerekiyor yani. Kızız sonuçta. Erkekler gibi değiliz. Neyse zaten birazdan zil çalar. Aynen. Aynen. Çocuklar o meyve suyuları niye buraya getirdiniz? Hocam biz teneffüste almıştık, bitiremedik. Masamızın üstünde duruyor. Yani bunda bir sıkıntı yok ki hocam. Umurumda değil. Ya derse katılmayacaksınız. Kapının önünde içecek içip bitireceksiniz ya da çöpe atacaksınız. Ama hocam biz dersten... Üf, tam sus, çöp atalım ya.
Niye getiriyorsunuz ki? Abi bir sus sen de. Hocam o kadar para verdik ama yani. Bana ne kızım? Almasaydınız o zaman. Üf, kanka boş ver parayı ya. İçi biri biraz daha iç sonra çöpe atarız. Yok valla. Dolabım nerede benim ya? Dolabımı da karıştırıyorum ben. Heh. Ya aynı abim gibisin. Benim abim de dolabı karıştırıyor. Dur. Dolabım hangisiydi be? Yok, benim dolabım şuralardaydı, gel. Sese bak. Neyse. Ha, burada benim dolabım. Ay. Kanka sen mi pet getiriyorsun? E herhalde kızım. Tamam gel. Ben meyve suyumu koyayım dolabıma, dur. Gel gidelim. Geldik hocam. İyi, o zaman derse başlıyoruz. Evet, ders matematik. Ay, düşüp düşüp duruyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum. Kusura bakmayın. Size sadece bir şey söylemek istiyorum. Ben Toca Boca'ya geri döndüm arkadaşlar. Yani Avatar World videoları ya çekerim ya çekmeyebilirim. Hiçbir fikrim yok. Yani geri döndüm. Biliyorsunuz ki hani nasıl desem Toca Boca'yı sevmiyordum. Hani Avatar World videoları çekiyordum. Öncelerden de Toca Boca videoları çekiyordum arkadaşlar. Sildim. Yani izlediyseniz bilmiyorum. Bu arada abonelerim gitgide düşüyor. Evet. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Nasıl abonelerimi çoğaltacağım bilmiyorum. Ama lütfen bu videoyu görüyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öf kanka ya, matematik dersi o kadar sıkıcı ki. Kanka bir şey diyeceğim. Efendim, ben konudan bir bok anlamadım. Ben de anlamadım. Of, bir de sınavda bu kaç tane soru çıkacak. Evet doğru işte. Bir de arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Hani abimle aynı sınıftayız. Bunu anlamayanlar için söyleyeyim. Yani nereye koyacağımı bilemedim işte. Bu seferlik bugünlük sadece abim bizim sınıfa giriyor. Yani yanlış anlamayın. Evet, abim benden hatta 2 yaş büyük arkadaşlar. Yani aynı sınıfta gibi sanmayın. Bugünlük sadece böyle. Neyse, devam ediyoruz.
Uf, aa, meyve sularımızı içelim hemen. Bak sonra şey oluyor. Sıcaklaşıyor. Çok kötü oluyor. Gel gel, ben de alayım. Ay bu ne ya? Tuşlu telefon mu? Kanka bırak, dalga geçme. Hayır, dalga geçmek yani geçmiyorum ama hani bu yaşta tuşlu telefon. Garip. Neyse. <gasps> Şu lamba şeyi çok tatlış. <laughs> Hı. Neyse şunları çöpe atalım ya. Evet, ben de içmeyeceğim artık. <clears throat> Müdür bu derste mi girecek? Evet evet, ders. Öf dur, bir çantamı alayım sonra gideriz eve hemen. Öf nerede lan? Bu ne oğlum? Tuşlu telefon mu? Bu dolap kimin be? Abi bırak ya, dalga geçme. Ya sana ne? Aa. Kızım bir şey mi dedik? Sus abi, hadi gidelim artık eve. Bıktım. Dur şu abur cuburlardan bir tane yiyelim bari. Abi meyveli mentosun var mı? Yok, naneli var sadece. Hı. Üf, naneli hiç sevmem. Neyse gidelim artık eve hadi ya.